Türkiye'de yaşayanlar, bakın size sesleniyorum. Akıllı olun, yoksa çok kötü şeyler sizleri bekliyor. Videoma başlamadan önce lütfen kanalıma abone olmayı ve e, videomu beğenmeyi unutmayın. E, iki bin on dokuz seçimlerinde belediyeleri C H P sosyal medyada çok güçlü olduğu için kaybettik. iki bin yirmi üç seçimlerine hazırlanmamız gerek. Bu yüzden videomu beğenmeyi unutmayın. Çünkü beğenilmeyen videolar YouTube'da arka sayfalarda yayınlanıyor. Hiç e, önerilmiyor. Bu yüzden de e, yapmış olduğumuz emek boşuna gidiyor. iki bin yirmi üçü tekrar geri kazanmak için birbirimizi desteklemek zorundayız. Sizden maddi bir şey istemiyorum, talep etmiyorum. Sadece beğenmeniz ve abone olmanız yeterli. Neyse, şimdi konumuza dönelim. Bakın arkadaşlar, söyledim olduğu, söylemiş olduğum gibi akıllı olun. Yoksa çok kötü günler Türkiye'yi bekliyor. Nasıl mı? Bakın Süleyman Soylu Pençe Harekatı'nı başlatmasının arkasından hemen Pervin Buldan barış yürüyüşüne başladı. Çünkü niye? Süleyman Soylu açıkladı. Kandil'de dedi ki dört yüz elli civarında dedi kuru kafa var. Bunları dedi dört yüz üç yüz elliye düşürdüğümüz zaman dedi bu yazın yapmış olduğumuz operasyonlar sonucunda üç yüzün altına düştüğünde dedi bunlar çil yavrusu gibi dağılıp yok olacak. Kaçacak yer arayacaklar. Yani Kandil'e gireceğiz sinyallerine verdi. Şimdi bunun arkasından hemen eteğe tutuşan Pervin Buldan, bakın belediye seçimlerinde nasıl biz aday göstermeyip direkt siz C H P'yi, yani C H P'nin adaylarını destekleyip oy verip sizi kazandırdığımız gibi siz de bizi destekleyip yok olmamıza engel olmanız gerek diye Kılıçdaroğlu'na baskı üstüne baskı zora sokuyor. Neler yaptırıyor. Kılıçdaroğlu da e, adalet yürüyüşüdür, yok e, milletvekilliği düşürülen H D P'lilere hani kanunsuzluk, adaletsizlik, hani e, zırvalarını, saçmalarını tekrarlayarak onlara elinden gelebildiği kadar destek oluyor. Başka da bir şey yapamıyor. Çünkü e, kendi seçmeni tarafından e, taşlanır. Yani H D P'nin işbirliği tamamen ortaya çıkar diye korkusundan. Ama bakın arkadaşlar, şimdi biz Avrupa'da yaşıyoruz. Biz Avrupa'da yaşayanlar sizi buradan tribünden izliyoruz. Bakın sahanın içinde top oynayan sizsiniz. Bazı görmediğiniz şeyler var, biz görüyoruz. Şimdi Türkiye'nin e, geliri, ekonomisi büyük bir e, bölümü tekstil, bir başkası da turizmdir. Bu virüs sayesinde turizm tamamen durdu. Tekstil de çok geriledi. Halkın kasasına gelen vergi miktarı oldukça düşmeye başladı. İşsizlik de artınca şimdi e, Avrupa'dan bize e, Dışişleri Bakanlıkları bakın diyor ki Türkiye'ye diyor gitmeyin, güvenli ülke değil.
Ee, biz de niye gitmeyelim diye sorunca bize ne diyorlar biliyor musunuz? Bakın orada insanlar diyor yasağa uymuyorlar. Fiziksel mesafeyi, sosyal mesafeyi dinlemiyorlar. Birbirlerinin tamam vefat sayısı az olabilir ama diyor onlar diyor daha fazla virüsü yayıyorlar. Burada diyor insanlar diyor yasaklara uyuyor. İnsanlar maske takıyor. Birbirlerine fazla yaklaşmıyor diyor kendileri. Bak burada açıklama yapıyorlar. Bunların asıl gerçek niyetleri Türkiye'ye euro girdisi olmasın. Şimdi bu biraz önce saymış olduğum e, ma- maddi sıkıntılar sebebin sonrasında Türkiye'ye e, Avrupalı Türklerin de gelmemesi üzerine büyük bir euro kaybı olacak. Şimdi bunlar diyor ki Avrupa'da yapın tatilinizi. İtalya'ya, Fransa'ya, İspanya istediğiniz gibi gidebilirsiniz diyor. E biz de diyoruz ki orada zaten vefat sayısı daha fazla, hastalık daha yaygın. Türkiye'de bu kadar yok diyoruz. Bize en son söyledikleri onlar, orası güvenli değil. Onlar cezalara, yasaklara uymuyorlar. Onlar yayıyorlar daha çok virüsü diyor. Biz de buna rağmen gideceğimizi, kendi ülkemiz olduğunu, gideceğiz. Ne tür, nasıl bir uygulama yaparsanız yapın biz sizi inanmıyoruz, güvenmiyoruz, gideceğiz deyince bakın Avusturya'nın e, Dışişleri Bakanı açıklama yaptı. Türkiye'ye giderseniz orada eğer ki virüse yakalanır da geri tekrar Avrupa'ya dönerseniz biz burada size günlüğü bin eurodan tedavi uygulayacağız dedi. Bak giderseniz orada virüse yakalanır geldiğinizde günlüğü bin eurodan dedi size burada tedavi bakım ücreti uygulayacağız. Yani gitmeyin diye ellerinden gelen her türlü pisliği yapıyorlar. Çünkü düşünün beş milyon Türk Türkiye'ye girse her birisi ikişer bin euro, üçer bin euro paradan on beş yirmi milyon euro Türkiye'ye para girecek. Arkasından ev alan var, vergi ödeyenler var, inşaat olanlar var, bir sürü devlet dairelerinde işleri güçleri olanlar var. Yani e, elli milyon euro civarı bir para girse Türkiye, turizm canlansa bunların ortak e, planları Türkiye'deki C H P, H D P, İYİ Parti ve Avrupalı e, grubun ortak planı iki bin yirmi bire girerken kış aylarında bu turist e, engellemeleri sonucu, Avrupalıların da gelmemesi sonucu, tekstilin de zayıflaması sonucu ülkenin darboğaza sürüklenmesinden, işsizliğin artmasından doğacak olan e, krizin e, sebebiyle bir e, gezi olaylarının bir on yirmi katı daha büyüğünde bir e, eylem yapmak, Cumhurbaşkanını koltuğundan indirmek, halkı saraya yürütmek, e, Kaddafi'nin başına gelenlerin aynısını Erdoğan'a yaptırmak. Şimdi bütün bunları ilmik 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 ördüler. Şimdi ülkenin kasası hani e, darboğaza sürüklendikçe, hani gelir düştükçe, giderleri de hani aynı şekilde devam ettikçe e, Avrupa'nın yapılacak olan ambargolar, baskılar ve e, ekonomik kriz üretimi sayesinde e, Türkiye'de bir kıvılcıma ihtiyaç var. Yani bir kıvılcım.
O kıvılcımı da çaktıkları anda aynı bu Amerika'daki o siyahinin e, hani ırkçılığın e, İngiltere'de veyahut da Fransa'daki sarı yelekler gibi böyle bir kıvılcımı çaktılar mıydı gezi olaylarındaki gibi halkı kitleyle sokağa döktüklerinde e, gezi olaylarında yapmış olduğu tecrübenin daha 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 detaylısını yaparak e, H D P, C H P, İYİ Parti bütün yani ülkeyi karıştırmak ve Erdoğan'ı koltuğundan indirip onu Kaddafi gibi yok etmek planları. Şimdi bunları gerçekleştirmek için önce Türkiye'deki ekonomiyi çökertmeleri gerek. Devletin kasasını boşaltmaları gerek. H D P'nin gücünde olması gerek. C H P'de gerekli olan malzemeyi kendisinde bulması gerek. Yani ülkeyi karıştırmak için, halkı sokağa dökmek için gerekli olan kıvılcım lazım. Bu kıvılcımı bulduktan sonra istedikleri gibi her şeyi yapacaklar. Ama şimdi bakın biz, ben başında da söyledim. Biz burada Şeref Tribünü'nde burada sizi seyrediyoruz. Siz sahanın içerisinde oynuyorsunuz. O maça girmişsiniz. Maç bitmesine artık on dakika kalmış. Siz koşturuyorsunuz oradan oraya, oradan oraya. Maç bitmek üzere. Maçın ne zaman biteceğini size söylemiyorlar. İkide bir de bu C H P, H D P, İYİ Parti kulağınıza yaklaşıp yaklaşıp bak onca dakikadır koşuyorsun, yoruldun, hiç o kadar ter akıtıyorsun, hiç para veriyorlar mı sana, hiç ekmek veriyor mu, hiç su veriyorlar mı, şöyledir böyledir diyorlar. Bakın hiç o futbolcuların hangisi top oynarken hemen anında ceplerine para konmuş, hangisinde yemek içecek verilmiş. Maç biter, kazanırsın, ondan sonra istediğin o parayı alırsın. Maç eğer ki on dakika sonra biterse sen mücadelene devam eder de maçı kazanırsan o parayı alacaksın, o mükafatı göreceksin. Ama eğer sen onların sözüne inanır, inanır da o yorgun yorgun oldum, boşu boşuna koşuyorum, o kadar yani emek sarf ettim, terin suyun içindeyim, kimse benim hani beni e, desteklemiyor, kimse benim yanımda değil diye o formayı çıkartır soyunma odasına gidecek olursan o maç üç sıfır otomatikman mağlup ederek mağlup olarak tamamlayacaksın ve hiçbir şeyde kazanamayacaksın. Bak bunu söylüyorum, iki bin yirmi bir kışında sokağa dökecekler insanları, Türkiye'yi büyük karıştıracaklar. Büyük karıştıracaklar. Çok büyük iktidarı indirme babında ekonominin e, maddi e, darboğazlık e, sebebiyle Türkiye'yi büyük karıştıracaklar. Ben size buradan söylüyorum. Bak formayı eğer atar da giderseniz işiniz bitti demektir. Büyük bu sıkıntıyı artık artık başınıza ne gelecekse onların hepsini siz yaşayacaksınız. Pençe harekatı başlar başlamaz hemen Pervin Buldan hemen barış yürüyüşüne soyundu. Ya barış yürüyüşü de kimden barış yürüyüşü? P K K ile barış yürüyüşü mü yapılır? Şey, barış anlaşması mı yapılır? C H P de hemen ona başka bir kulvardan, aynı yoldan gidiyorlar ama başka bir kulvardan sonu beraber aynı yere çıktığı için o ne yapıyor? O da diyor ki adalet yürüyüşü. Direktmen Pervin Buldan'a destek olamıyor. Pervin Buldan o kadar söylüyor. Bak bizim sayemizde belediyelere aldınız, şöyle oldu böyle oldu. Bak bütün bunları açıklarım, ispatlarım. Beni e, kendi halimize bırakmayın. Süleyman Soylu dağ kadrosuna büyük operasyon yapıyor. Kandil'i temizleyecek. dört yüz elli kişi kaldı. O da yok olup gidecek. Biz dağılacağız. Bizi desteklemezseniz, bize nikah kıymazsanız, öyle yapmış olduğunuz kuru gürültü o sözle bu iş yürümez. Biz nikah istiyoruz diyor. İmam nikahı kabul etmiyoruz diyor.
Bize resmi nikah yapın, imza atın diyor. Bunu da Kılıçdaroğlu yapamıyor. Eli ayağı birbirine karıştı. Çünkü eğer bunu yapacak olursa iki bin on dokuzun kış aylarında, şey iki bin yirminin kış ayları gelirken, hani Ekim, Kasım diyelim, bu aralarda hani o kıvılcım tam çakılacak gene H D P'ye büyük ihtiyaç var. Halk onun genç, onun sokağa bertaraf edecek, her tarafı darma duman edecek büyük bir kitleye sahip olduğunu, sokakları büyük bir karışıklığa sürükleyeceğini, onun büyük bir destek olduğunu Kılıçdaroğlu çok iyi biliyor. Onun desteğini kaybetmemesi lazım. Yoksa tek başına bir şey yapamaz. İYİ Parti, FETÖ, bu H D P sayesinde büyük bir, çok büyük bir eylem yapacak. Hani Türkiye'yi çok büyük krizlere sürükleyecek. Yani bunun içinde bir kıvılcım gerek. Bunu ilmik ilmik ördüler, ördüler, ördüler. Koronavirüs de bahanesi oldu bunun. Şimdi millet de zaten işsizsin, açsızsın, devlet bakıyor mu, ediyor mu, sana şurada yardım ediyor mu, burada yardım ediyor mu falan da filan da diye bir sürü böyle hep e, negatif şeyler e, aşılıyor, empoze ediyor. Bak Libya'da ne oldu diyor. Yani orada diyor bak e, ana kuzularımız diyor orada can veriyor diyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Hiçbir şey aslında bunun umurunda değil bak. Bunun umurunda değil. O tabutun başında o e, yalan gözyaşları döküyor. Yani timsah gözyaşları yalan. O tabuttan siyaset yapmak için tabutun başında. Eğer o tabut onun işine yaramazsa tekme atıp küfür edecek. Senin anan avradını der gibi. Yoksa orada siyaset için başında. Bak ben size söylüyorum, maç bitmeye az kaldı. Dikkat edin. Eğer ki bu dikkat uyarımızı dinlemezseniz beter olacaksınız. Libya'dan beter olacaksınız. Bakın Libya'dan beter olacaksınız. Bir daha da geri dönüşü olmayacak. Köşeye sıkıştırmaya çalışıyorlar. Ekonomik olarak biz Avrupalılara Türkiye'ye gitmeyin, para götürmeyin diyorlar. Bak engelliyorlar. Bize bir sürü türlü türlü oyunlar, hileler peşindeler. Erdoğan'ın kıymetini bilmiyorsunuz. Bakın Erdoğan gittiği anda ülkeyi büyük karışıklık bekliyor. Bunun sonuçlarına hiçbiriniz katlanamazsınız. Bakın onların hepsi çapulcu, bir günlüğüne geleyim, bir günde cebimi doldurayım, isterse ülke batsın, ne, ne olursa olsun e, siyasetindeler. Onlar hani batan gemiden mal kaçırma derdindeler. Eğer bunu göremezseniz, görmüyorsanız bakın maç bitmesine çok az kaldı. on dakika. Bu maç bittikten sonra göreceksiniz. O maçı terk ederseniz o zaman mağlup olduğunuzda o zaman anlayacaksınız. Ben buradan size gerekli uyarıları gönderiyorum. Dinlemezseniz kendiniz bilirsiniz. Biz yine Avrupa'dayız. Bakın yine buradayız. Burada Cumhurbaşkanı, Başbakan ve milletvekillerinin hiçbiri de olmasa kendiliğinden gider bu araba. Kendiliğinden. Çünkü en ufak köyde yüz elli fabrika var. Türkiye'de hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. En ufak köyde diyorum bak, bir ilçede demiyorum. Bir ilçede beş yüz tane, bin, iki bin tane fabrika vardır. İlde otuz kırk bin burada fabrika vardır. Kendiliğinden su gibi devletin kasasına oluk oluk akıyor burada paralar. Türkiye'de tarım var.
Turizm var, tekstil var. Şu virüs sayesinde turizmde, tarımda bayağı geriledi. Tekstilde sallantıda, sallantıda. Eğer ki aklınızı başına to- toplamazsanız geri eski konumunuzu hani e, kazanmak için mücadele etmez de milletin yalanına, oyununa, hilesine, hurdasına, şeytanın sözüne kanarsanız bakın Libya'dan kötü olacaksınız. Yemen'i bakın. Bütün Arap ülkelerini karıştırdılar. Aynen öyle olursunuz. Ben buradan söylüyorum demedi demeyin. Çekecek olan